Günaydın. 6. İstanbul Ekonomi Zirvesi'nde sizleri aramızda görmek çok güzel. Sayın Bakanlar, kamu ve özel sektör liderleri ve değerli katılımcılar, son zamanlarda küresel ekonominin içinde bulunduğu durum göz önüne alındığında, enerji ve gıda sektörlerindeki sorunlar göz önüne alındığında, bu zirvenin konusu küresel değer zincirleri, arz tedarik zincirlerinin tartışma zamanı çok yerinde. Ve sizin de bugün burada olmanız, bu büyük katılım, bu konuya verdiğiniz önemi, değeri gösteriyor. Ve kamu, özel sektör, akademi temsilcilerinin bugün burada olması, hep birlikte düşünmeleri ve uluslararası organizasyonların ve uluslararası partnerlerin burada olması, birlikte fikir üretmesi gerçekten çok değerli. Bu zirvenin arkasında bir vizyon var. Sayın Abdullah Değer liderliğindeki icra kurulu ve yönetim kurulu üyeleri bütün bir yıl boyunca bu doğrultuda çalışıyor ve özellikle çevreye yararlı politikalar ve ekonomik sosyal politikalar konusunda fikir üretiyorlar, değişik gruplarla konuşuyorlar, herkesin fikirlerini arıyorlar ve hem Türkiye için hem de küresel değerlere hizmet edecek politika tavsiyeleri, kararları üretip bunları paylaşmayı planlıyorlar. Gerçekten de zor coğrafya göz önünde bulunduğunda ekonomik tartışmaların aynı zamanda diplomasisinin özel sektörün desteğiyle de kuvvetlendirilmesi gerekiyor. Bu noktada özel sektör liderlerine büyük görev düşüyor. Çünkü liderliği ele aldıklarında üretimde daha da ilerleme olacak, istihdam yaratılacak ve uluslararası kurumları ve partnerleri de bir araya getirdiklerinde hep birlikte herkes için ne yapabiliriz bunları düşündüğümüzde, herkesin birlikte faydalanabileceği politikalar ürettiğimizde bu bütün ülkeler için faydalı olacak. Ekonomi politikalarını tartışacağız, ticaret politikalarını paylaşacağız ve birlikte çözüm önerilerini düşüneceğiz. Bunun yanı sıra bu zirvenin özelliği aynı zamanda uygulamaya yönelik pratik politikaları da genişletmek ve Türkiye'nin liderliğinde bu politikaları hayata geçirmek. Bu konuda uluslararası organizasyonlar büyük destek veriyor. Ben Dünya Bankası'nda kıdemli ekonomistim, Washington DC'de çalışıyorum ve Dünya Bankası özellikle çevreye faydalı projelerde büyük destek sağlıyor IFC ile birlikte. Diğer uluslararası organizasyonlarda finansman desteği ve teknik destek sağlıyorlar.
Bunun yanı sıra sosyal konularda da özellikle kadınların liderliği konusunda da hep birlikte çalışıyoruz ve bugün değerli kadın liderlerimiz var aramızda. Bu bağlamda Nordik ülkelerle yaptığımız diyalog ve partnerlikten de çok büyük mutluluk duyuyoruz. Bugün öğleden sonra onlarla da bir panelimiz olacak. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Hepinize verimli bir zirve diliyorum.